Ne yazıyorsun sen ya?
Ya intihar mektubu işte.
Aa, sık sık yazar mısın lan?
Ya estikçe işte ara sıra bazı.
Oku bakayım.
Ya yok saçma bir şey abi, boş ver.
Oku oku.
Oku.
Oku oku bakayım.
Bu bir Ferhat'ın daha intihar mektubu.
Devamını oku, devamını oku.
Ben Ferhat Can'ın ölümünden kimse sorumlu değildir.
Hayri.
Bu bir çaresizlik anı zannetmeyin.
Ya sahiden?
Hayatta kendimi en cesur hissettiğim an olacak belki. Hep şarkılara, türkülere sevdalandım. Umarım arkamda bıraktığım kasetim günün birinde basılır. Cansız sesim tozlu raflarda yerini alır. Umut Müzik'teki can dostlarımdan tek dileğim bu. Ruhum inanın sizinle olacak. Elveda doğan güneş. Başkaları için doğmaya hep devam et. Elveda gaddar dünya. Elveda, elveda.
Yırttık oğlum. Yarın bütün gazetelerde birinci sayfada değilsek şerefsizim. Mektubu okuyanlar göt olacak. Göt. Mektup değil şiir be şiir. Kaset peynir ekmek gibi satmazsa kestireceğim. Şerefsizim Hayriye olacak.
Çaldığı arabayı Ferhat Can Boğaz Köprüsü'nde durdurur. Tek kaseti Umut Müzik'ten çıkan Ferhat Can geride bıraktığı şiirsel mektubu elinde. Çekim çok yavaş aşağı doğru düşer. Sonra sen bu arada türküne başlıyorsun, tamam mı koçum?
Tamam.
Araya rüzgar efektleri falan atarız. İnciden gözyaşları ama suratında gerçek ama acı bir gülümseme tipi. Yırttık ulan, yırttık ulan!
Peki lan beni kim oynayacak?
Ah! Melih sen oynarsın ulan. En yakın arkadaşı hesabı.
Evet ulan.
Ağlarsın da ağlarsın da bol bol ağlarsın.
3 ay sonra çıkacaksın ortaya. Ferhat Can hortladı. Hayaletin kaseti. Abi kaset satışları tavana vurmazsa şerefsizim.
Sonra aleme Rusya'ya anam anam anam.
Tavana vuracak be. Bana bak, sen mektubun sonuna imza attın mı?
Nasıl yani?
Oğlum mektubu okuyan ölenin sen olduğunu nereden bilecek?
Ben şey yaptım, başında belirttim.
Şurada bakalım abi. Ver, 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 ver. İşte abi yazmış. İmza da atmış bak. Üstelik Umut Müzik de demiş ha.
Aferin lan, iyi düşünmüş.
Bravo lan.
Yanlış araba. Ulan mektubun ne işi var bu arabada? Bu arabada olmayacak ki, Osman'ın arabası değil mi bu? Ne beklersin zaten? Taş yok mu lan taş? Ya arabası.